Bak.
Ha, bu daha mantıklı. Yapsana böyle sürekli.
O yasakmış.
Yiğit'i görüyor musun? Yiğit bak bak Yiğit'e.
Ha, yasak mıymış ha?
Yiğit nasıl bakıyor bile?
Kimse gidecek mi?
Bitti mi?
Boktan işler onlar ya.
Ne zaman gideceksin?
Ne zaman istersen.
Olmadığı oyunlar ya.
<laughs> Nereye
Nereye gideceksin?
Dayı başka bir oyun var ya, ağızlarına düdük alıyorlar, bacaklarına lastikle çekip
istersen.
Ne ya
O da var.
bırakıyorlar. Onu oynayın onu.
o da çok.
Onu yapabilirim.
Ya ben Monopoly de getirdiydim. Onu da oynayabilirdim.
<laughs> Daha sağlıklı.
Kurbanınız al.
O düdük olsaydı düdüğü yapardık ya. Çok iyi.
Ne, daha sağlıklı.
Düdüklerden daha iyiydi aslında.
Ama onda da dayak var ki.
Evet, dayak onda da var.
Ben sana şey yapalım dedim. Bir de filtre vardı ya onu. Onda en azından can acıtıcı bir şey yok.
Birazcık geçelim sola.
Ne teyze?
Hani ağzına su alıyorlar, telefonda filtre oluyor.
Aa, evet.
Güzel yakıyor maşallah.
O en azından komik.
Yiğit'im de.
Yolu oraya yapıyor. Sen merak etme.
Hadi onu yapsınlar. Ay, ne
Yolu yapıyorsun.
Ben de o telefonda bir filtre program var herhalde.
yapıyorlardı onda?
Onu indiriyorsun.
Ay pardon dayıcım ya.
<laughs> Devam et o bir şey. Devam et, devam et.
Lan oğlum.
Bu tam hayvan vuruyor.
Vallahi bir vuruş.
Ya dayıcım dedim bunu değişelim, ben dayak yiyorum burada ya.
Oğlum sonuçta ben de vuracağım. Nasıl vuracağım ben bu adamı ya? Oğlum incesi yok muydu lan bunun? Ya bunu da
Yine bu kıyamıyor bak.
Ben vururum. Burada atıyorum, bana geliyor saç görüyor musun?
Yiğit'in gözünü yemiyor ya bak.
<laughs>
Vurdu yine.
Ne oldu lan?
Dayağı yok, ne olacak?
Of.
Yakaladım.
Yüzüğü çıkarsam mı ki dayı, çok çarpıyor ya.
Yusuf.